Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Manifest'in Tooth Gem yaptırdık videosunu izliyoruz. Dilerseniz geçelim. Bu Tooth Gem dedikleri şey herhalde dişin üstüne böyle koyulan eklentiler oluyor böyle güzel gözükmesi için. Hoş bir aksesuarı bence. Ne kadar kalıcı, ne kadar şey oluyor bilmiyorum ama ya belki karşı engelliyor ama bence hoş bir görüntü veriyor genel olarak. Ve son zamanlarda yaygın olmaya başladı. Neyse bakalım.
Tasarım yapabilir miyim? Gibi. Alıyor gibi. Tam ortasına mı?
Wow. Lal.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
<laughs>
Yenge. Evet arkadaşlar, Mina'yla da buluştuk ve Tooth Gem yapmaya geldik.
Momina. Seda.
Evet.
Helal.
Tamam. Yes, yapacağız. Ve Tooth Gem yapmaya geldik.
Neydi?
Evet. Tamam. Yes, yapacağız.
Ne saçları ne güzel olmuş.
Aklımda benim bir tanesini full kaplatmak var. Ama seçeneklere bakmalıyız diye düşünüyorum.
Bakalım bakalım.
Hello.
Vay, karşıdan açmış herhalde Cihan.
Heyecanlıyım. Tatlım.
Neler seçtiniz bir şeyler?
Bir şeyler baktık.
Ya ben merak ediyorum bu arada.
Ama bakalım neler var. Ben de.
Hadi.
Akıştayız.
Yaptıracağım. Hadi gelin bakalım.
Burası çok karanlık şu an.
Bakayım. Belli o daha patlar mı?
Merhaba. Ben de seni çekiyorum.
Wow.
Inception.
Kamera markasını merak ettirdi.
Merhaba. Hello.
Hello.
İyiyiz işte.
Neler yapıyoruz? Heyecanlı mısınız?
Çok.
Heyecanlıyız. Şimdi şöyle, işlemimiz zaten yarı kalıcı bir işlem, full kalıcı değil.
Hmm.
Yani şöyle tabii tasarımları da görebilirsin.
Tamam.
Tasarım yapabilir miyim?
Evet, yıldız da var burada.
Orada ne diyor anlamadım.
Bak bir sürü renk yıldız var.
Mor yıldız mı var?
Ön fragmanda da anlamamıştım.
Bir tane göstereyim mi? Buradan da bir tanesini full kaplama. Belki de üç. Üç.
Yeah.
<laughs> Gösterebilir miyim?
<laughs>
<laughs> Abart.
3.
Şu da sana çok hoş durur.
1 veya 2 iyi ya bence.
Evet.
Ya gibi.
2 max iyi gibi geldi bana, hissettirdi.
Tamam. Öyle yapalım. O zaman bu köpek dişimi.
Öbür dişine de küçük bir tane bir şey yaparsın.
Tamam. Hilal ve yıldız.
Oluyor mu? Yok, oluyor. Değil mi?
Alıyor gibi. Tam ortasına mı?
Oluyor ama bayağı büyük yani.
<laughs> Şey bir şey olsun istiyorum.
<laughs>
Anladım.
Büyük olsun.
Büyük olsun.
Örse tamam.
Aynen, tamam.
Aynen.
Örse madem.
<laughs>
Kaşınmak istedim yani. Ben kaşındım.
Tek bırakmayalım, şununla tamamlansın gibi düşündüm. Çok büyük olursa diye bir endişelendim diğer tarafta kocaman olursa.
Yeni stili beğendim bu arada Mina'nın.
Ha, o kelebek zaten şey.
Kalkül falan yapmış.
Tamam.
Çünkü çok tatlı bir look da istemiyorum.
İyi durmuş.
Hani kelebek kelebek gözüksün istemiyorum.
Evet, anladım seni.
Ya da bunu da buldum.
Grubun büyük duran üyesi gibi vibe'ından şu an biraz daha böyle o vibe'ı tam olarak vermiyor gibi.
Ama belki bu dağınık gösterdiği olabilir.
You look good. Şey vardı, yazısı vardı. <laughs> Ne oluyor ya?
O zaman yine şu yıldızı şu kenara koyabiliriz bence bunun yanına ama aynısından bunu buraya.
Tamam.
Bu okey, bir yıldız eklemek okey oldu bence.
Evet.
Nice.
Tamam.
Aynen.
Çok simetrik de durmuyor.
Evet, güzel.
Yok yok, bu gayet iyi oldu.
İşte bu. Çok heyecanlı. Bakalım nasıl olacak.
Tamam. Süheyda'nın sesler biraz gitmiş. Mina da yorgun gözüküyor. Yorgunluk var genel olarak.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Oh my god.
İyidir ya. İyidir ya.
Ah, oldu bence.
Ya.
Güzel oldu.
Oh my god.
Vay.
Herkes gördü kendisini. Kanat özellikle çok güzel.
Geliyor. Hazırım. Umarım öksürmem. Bir öksürük geldi var hemen.
Kız, Süheyda'nın sesli bir varlık var. Kızlarımızın hepsi hasta olmuş ya.
Hazırsak.
Veya bitikler biraz yorgunlar, kıyamam.
Heyecanlıyım. Ben uyurum ki. Ben uyurum. Asla da öksürmem. Hazır mıyız? Şimdi 7 dakika içerisinde uyuyorum. Garip.
Evet, alışman lazım.
Dışımda bir şey kalmış gibi hissediyorum adeta.
<laughs> Bayağı iyi ya.
Aa, akşama kadar alışacaksın.
Gel bakalım gel.
Yani komik kadın ya.
Ben ama böyle ciddi kalamıyorum. Hep böyle yapıyorsun.
<laughs>
Mesela şey düşünsene, kavga ediyorsun ama dişlerim böyle.
Ciddiye almazsın ki.
Kavga ediyorsun.
Böyle.
Çok korktum.
Eğlenceliler.
Parlamaz yüzüm gibi. Aa. Yüzüm gibi.
Parlamaz dişim gibi.
No.
Artık hep böyle güleceğim.
<laughs>
Artık hep böyle güleceğim.
Oh.
Hiç eğlenceli gülüş yapasım geliyor. Ha.
Ben zaten sürekli şey yapacağım.
Yeah.
<laughs>
Şu tarafta daha iyi senin. Evet.
No.
Ayarlarımızla oynadık dişler.
Allah'ım.
Yapacağım.
Ne yapıyor bilmiyorum ya.
Şurada da çekebilirim
Allah'ım ya, salak.
Ama Barry gülüşü de lazım.
<laughs>
Ya da şarkı söylerken.
Yandan ama ya, değil mi? Love.
Ne kadar kalıyor acaba bu?
Kamerayı şöyle yapıyorum.
Yapamıyorum.
Ama böyle yaptığında o açılmıyor.
Gerçekten bu kasımı şuradan kaldıramıyorum.
Kız bir şey değil mi? Yapıyorsun aslında. <laughs> Ama ilk de yaptı.
<laughs>
Çok kötü olacak.
Evet, sen kendini nasıl iyi hissediyordun?
<laughs>
Dilimi koyayım.
Bu kadar güzel beklemedim ya bir
Kerecik güler misin? Kurban olduğum.
Diğer
Öyle gülüyorsun.
Aynen.
Maşallah. Acaba ne diyor? Acaba ne diyor?
Teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Tamam. Pırıl pırıl olduk ya.
Angır.
Bayıldım.
Ange.
Hadi görüşürüz.
Yırr.
Böyle bir karakter vardı. Yalan Dünya'da mıydı?
Aşkım yalan dünya saçlı.
Bir tane karakter vardı.
Tülay. İyi günler.
Tülay mı?
Gülse bir sel.
Tülay değil. Neydi?
Güzel.
Hayır.
O random bir muhabbete dahil olduk.
Başka Yalan Dünya değil bu. O zaman.
Yalan dünya değil.
Değil.
Yalan dünya değil,
Jet Sosyete.
Jet Sosyete.
diğeri Jet Sosyete.
Evet. Evet, dişlerimizi
Beğendiniz mi? Gördünüz bence şu zamana kadar.
Evet. Görmediyseniz tekrar göstereyim.
Hani görmeme imkanınız yok zaten.
İmkanı yok bence.
Evet, kesinlikle. Ama 2 saat yemek yemeyecek olmamız bizi üzdü.
Ay.
Sadece yarım saatimiz kaldı bu arada.
Bizim yarım saat kaldı, biz yemek yemeye gidiyoruz.
1,5 saattir içeride miyiz?
Çok açız. Hadi gidelim.
Çok açız. Hadi bay bay.
Hadi bye. Öpüyoruz size.
Neredeyiz? Session. Gang gang.
Oo.
Are we going out tonight?
Gang gang.
La.
Şöyle içeriği bir gösterelim efendim.
Ateş Bey, beni mi bekliyorsunuz? Bu gergin bir kayıt stüdyosu BT'de.
Oo, ne oluyor içeride?
Gergin değil bence. Romantik, gizemli bir.
Oo.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz çok yoğun bir gündü. Tırnak yaptırdık. Diş saçımızı yaptırdık.
Aa, vlog çektiniz mi?
Çektirdik.
Çektiniz.
<laughs> Arada yemek yedik. Çok bir şey yapmadık. Çok bir şey kaçırmadınız.
Mesela ben bugün grill yaptırmadım.
Grill. Neden yaptırmadın?
Benim dişim çok hassas.
Evet, gerçekten öyle bu arada.
Canım yanıyor.
Bazı dişler hassastır.
Mesela.
Mesela yani. <laughs> Birkaç da böyle konuşuyorsun bu arada.
Ne sabah?
Gerçekten mi?
Evet, bunun makarasını çok yaptık. Dişinde her zaman bir şey var gibi hissediyorsun.
Ben zaten normalde de konuşamıyorum. Bir de onun bende olduğu halini
Abart.
<laughs>
düşünemiyorum. Çok korkunç olabilirdi.
Abartma. Yemeğimizi yedik. Sueda ile Mina evlerine gittiler.
Girdim biraz vlogu gibi olmuş ya.
Dinlenmek istediler.
Hoş.
Bugün bizim biliyorsunuz ki kaydımız da vardı.
En son böyle ev turunda da biraz Esin yapmıştı bunu.
Benim, Zeynep'in ve Esin'in kaydı var.
Kişisel olarak bireysel böyle üyelerin bazı noktalarda böyle öne çıkartıp onlara bir şey yaptırmaları güzel bu arada.
Benim sesimdeki yorgunluğu duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bugün bir 16 tane pasta vurdum ama geçmedi.
Karakterlere falan, idollara daha da yakın oluyorsun yani şarkıcılara.
Sadece konuşmamayı tercih ettim uzun bir süre içerisinde.
Ne bileyim. Hı.
Bunları duymamamız gerekiyordu. Neyse. Geleyim mi yanına?
Evet, gel.
Geldim.
Ne oldu? Bir spoiler cinsinden bir şey mi döndü?
Bir başıma yalnız ben yani.
Haydi dur.
Olacak
İçeriye girişini çekeyim. Hı.
Oo.
Ve falan.
Şarkı kaydı falan mı oldu dönüyor hoca?
Kırmızı oda gibi.
Çok iyi değil mi? Şöyle.
Benim sesim geliyor mu şu an oraya? Eyvahlar olsun.
Eder Bey ve Kayra Bey ve Ateş Bey burada.
Bu gerici mi olacak benim çekmem?
Yok.
Tamam. Zaten alışkınsın.
Bir bakalım, çok gerici olursa şey yaparım.
Sadece açısal <laughs> değişiklikler yapmak.
Ne?
Keşke ben de duyabilsem.
Yapıyor. Tek kalmaktan korkuyor musun? <laughs> Neden? Sonra diyorum ki evet korkuyorum. Ne bileyim ben. Neyden?
Ya.
Çok gerildim bak.
<laughs> İlginç bir pozla bitirdik. Neyse, tatlı diyelim ya. Güzeldi. Güzel vlogtu. Videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız kendileri hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.